Korner Makinesi T V'den herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle bu videoyu baştan sona kadar izlemek zorundasınız. Bugün sizlere gerçekten sizler için çok önemli uyarı maçları yapacağım. Bazı maçlarda bazı bahislere sizler için uyarılar diyeceğim. O yüzden sonuna kadar videoyu atlamadan izlemeniz sizlerin faydasına olacaktır. Dün ne yaptık? Dün video çekmedik. Dün yine Telegram'daydık. Video çekmeyeceğimiz günler Telegram'da olacağız. Bunu da buradan bir kez daha söyleyelim. Sizler de açıklama kısmındaki ve yorum kısmındaki linkten Telegram kanalımıza katılabilirsiniz. Dün basketbol paylaşımı yapmıştık Telegram'da. Futbol yoktu. Pazartesi ve cuma günleri genelde futbola oynamıyoruz. Futbol bahisi almıyoruz. Ve cuma günü de o günlerden birisiydi. Futbol bahisi almayacağımızı grupta söylemiştik. Basketbol editörümüz Baturay tarafından bizlere basketbol kuponu hazırlandı. Basketbol kuponunu bizlerle paylaştı Baturay ve iki seksen iki oranıyla da basketbol kuponu bizlere kazandırmayı başardı. Futbolun olmadığı günde basketboluyla vurduk. Yine boş geçmedik Telegram'da. Perşembe gününün sonuçlarını da zaten sizlerle hem Telegram'dan hem Twitter'dan hem de Instagram'dan paylaşmıştık. O yüzden tekrar videomuzda paylaşmayacağız. Bugünse arkadaşlar cumartesi günü ise Alanyaspor Antepspor maçı önüme düşmüştü. Maça bakarken önüme şey çıktı. Penaltı olur mu olmaz mı? Penaltı olurun iki yetmiş dokuz oranı vardı. Telegram'a da atmıştım hatta. Sonra biraz düşündüm. Olur mu olmaz mı olur mu olmaz mı derken dedim arkadaşlar bu maçta dedim. Biraz düşündüm dedim. Bu maçta dedim penaltı çıkabilir dedim. Sürprizle dedim deneyeceğim. Sürprizle denedik. Çok da güzel bir şekilde kırk beş artıda gelen bir penaltıyla Alanya Antep penaltı olur da bildik. Artık bambaşka bir seviyeye çıktık arkadaşlar. Penaltı olur mu olmaz mı onları bilmeye başladık. iki yetmiş dokuzda oranı vardı. Değerlendirenler de olmuş. Değerlendirenleri de tekrardan tebrik edelim. Sizler de arkadaşlar bu muazzam ortam için, bu muazzam bahisler için Telegram kanalımıza mutlaka ama mutlaka gelin diyelim ve şöyle ilk maçımıza geçelim. İlk maçımız Aston Villa Fulham mücadelesi, İngiltere Premier Lig'de on ikinci hafta mücadelesi. Aston Villa on bir maçta yirmi iki puanla İngiltere Premier Lig'de beşinci sırada yer alıyor. Fulham ise on bir maçta topladığı on iki puanla ligde on beşinci sırada yer alıyor. Şöyle iki takımın form grafiğine baktığımızda son sekiz maçında Aston Villa beş galibiyet, iki mağlubiyet, bir beraberlikle sahadan ayrıldı. Fulham ise son sekiz mücadelesinde sadece iki galibiyet alabildi. iki beraberlik, dört mağlubiyetle sahadan ayrıldılar.
Aston Villa'nın Fulham'a karşı ciddi bir üstünlüğü bulunuyor. Hem form olarak hem puan durumu olarak hem de zaten kadro kalitesi olarak. Ben bugün Aston Villa'nın Fulham karşısında galibiyet alacağını düşünüyorum. Maç sonucu bu bir kırk altı orandan isteyen değerlendirebilir. Bu maçta üç gol olur mu? Bence olur. üç sıfır var mı? Bence var. Karşılıklı gole gitmeyeceğim. iki buçuk üste gideceğim. bir kırk dokuz orandan isteyenler iki buçuk üst alabilir. Bugün bu maça ne skor vereceksin derseniz arkadaşlar, ben bu maçın üç bir ya da üç sıfır Aston Villa galibiyeti yönünde sonuçlanacağını düşünüyorum. İsteyenler de skora göre bir sürpriz aramak isteyenler ev iki buçuk üstünü alabilir. iki kırk yedide onun oranı var. Ev sahibinin iki buçuk gol üstü. Bu bir sürpriz arkadaşlar. İsteyenler sistem kuponunda değerlendirilebilir. Ben bu maçı böyle değerlendirdim. Sizler de isterseniz böyle değerlendirebilirsiniz. Geçelim bir diğer mücadelemize. Bir diğer mücadelemiz için İtalya Serie A'ya gidiyoruz. Serie A'da haftanın maçında Lazio Roma'yı konuk ediyor. İki takımın puan durumuna baktığımızda Roma on bir maçta on yedi puanla yedinci sırada bulunuyor. Lazio ise on bir maçta on üç puanla ikinci sırada bulunuyor. İki takım da çıkış arayan takımlar. İki takım için de bu maçta alacakları galibiyet çok önemli. Burada ben son iki takımın formuna baktığımda Roma son sekiz maçta aldığı beş galibiyetle formda bir takım olarak görünüyor. Bir beraberliği, iki de mağlubiyeti bulunuyor Roma'nın son sekiz maçında. Lazio'ya baktığımızda ise Lazio'da da durum çok farklı değil. Lazio'da dört galibiyet, üç mağlubiyet, bir beraberlik almış durumda son sekiz maçında. Ben burada sürprizleri arayacağım bir maç olacak arkadaşlar. Bu maç benim sürprizleri arayacağım bir maç olacak. Bir tarafa favori görmek istesem ben Lazio'yu burada hem ev sahibi olduğu için hem de artık Lazio'nun çıkış araması lazım. Artık Lazio'nun alt sıralardan kurtulması lazım. Üst sıralara tırmanması lazım. O yüzden Lazio burada saldıracaktır diye düşünüyorum. O yüzden de Lazio'nun burada kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Çifte şans Lazio bir otuz sekiz oranı var. Sürpriz arayanlar da arkadaşlar maç sonucu bir iki nokta yetmiş dört orandan değerlendirebilirler. Sürpriz arayanlar bu maçı böyle değerlendirebilirler. Ben Serie A'da haftanın maçını böyle değerlendirdim. Sizler de isterseniz böyle değerlendirebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar Inter maçına geçmeden önce sizlerle Chelsea Manchester City maçına bir dikkat çekmek istiyorum. Arkadaşlar normalde bu maçı YouTube'da değerlendirecektim ama bu maçın bence, bence maç gününe kadar beklenmesi lazım tahmin için. O yüzden arkadaşlar bu maçı Telegram'da yorumlayacağım. Bu maç Telegram maçı olacak. Chelsea Manchester City maçı. Birçok kişi bu maça üste gidecektir arkadaşlar. Birçok kişi burada bu maçta üç gol çıkacağını düşünecektir ama bu maçta arkadaşlar bir uyarı maçıdır. Bu maçta sadece size üste gitmeyin diyeyim. Geri kalanını Telegram'a vereceğim arkadaşlar. Bu maç için uyarı olarak Chelsea Manchester City maçına iki buçuk üst almayın arkadaşlar. Belki maçta sekiz dokuz tane gol çıkacak ancak burada ben bana bir uyarı geldi arkadaşlar. üç sistemimden de uyarı geldi. O yüzden bu maçta iki buçuk üste gitmeyin. Bu maçı Telegram'da vereceğim bahisle, farklı bahisiyle değerlendirip bu maçı öyle izleyin arkadaşlar. Şimdi Inter Frosinone maçına geçebiliriz. Geçelim şimdi Inter Frosinone maçına arkadaşlar. Inter ligde on bir maçta topladığı yirmi sekiz puanla lider konumunda bulunuyor. Frosinone ise ligde on bir maçta topladığı on beş puanla on birinci sırada bulunuyor. Inter'in son sekiz karşılaşmasına baktığımızda son sekiz karşılaşmasında altı galibiyet, bir beraberlik, bir de mağlubiyet aldı Inter. Son üç karşılaşmasında da galip gelmesini bildi. Torino'yu deplasmanda üç sıfır yendi. Roma'yı evinde bir sıfır yendi. Atalanta deplasmanından da iki birlik skorlarla döndü. Bu son üç maçta arkadaşlar İtalya'nın güçlü takımlarına karşı oynadığı maçlar ve bu üç maçı da kazanmasını bildi. Deplasman ekibi Frosinone'ye baktığımızda ise arkadaşlar Frosinone son sekiz maçında sadece üç galibiyet aldı. üç mağlubiyeti, iki tane de beraberliği bulunuyor Frosinone'nin. Burada ben Inter'in Frosinone karşısında zorlanmadan kazanacağı bir maç olacağını bekliyorum. Maç sonucu birin oranı yok. Zaten olmaması da gerekirdi. O yüzden burada ne alırsın derseniz arkadaşlar maç sonucu bir, iki buçuk üst, bir kırk iki orandan isteyenler değerlendirebilir. Ek olarak yanına da ben burada Inter'in en az iki farkla Frosinone'ye karşı galip geleceğini düşündüğüm için handikap bir alacağım arkadaşlar. bir kırk birde onun oranı var. Skor tahmini olaraksa bu maçı üç sıfır ya da üç bir Inter galibiyeti olarak değerlendiriyorum. Sizler de aklınıza yatarsa böyle değerlendirebilirsiniz. Bir diğer maçımıza geçmeden önce arkadaşlar biliyorsunuz bugün Fenerbahçe'nin ve Beşiktaş'ın Süper Lig maçları var. Fenerbahçe'nin çıkacağı çok önemli bir maç var. Bugün bu maçları da Telegram'da değerlendireceğiz. O yüzden sizlere bir kez daha açıklama kısmındaki ve yorum kısmındaki linkten Telegram kanalımıza mutlaka ama mutlaka bekliyoruz dostlar. Şimdi Atletico Madrid Villarreal maçına bakalım arkadaşlar. Atletico Madrid ligde dördüncü sırada yer alıyor. on bir maçta topladıkları yirmi beş puanla. Deplasman ekibi Villarreal ise on üçüncü sırada on iki maçta topladığı on iki puanla yer alıyor. İki takımın son maçlarına baktığımızda Atletico Madrid son sekiz maçında altı galibiyet iki mağlubiyet aldı. Formda bir Atletico Madrid var. Geçen haftaya kadar da güzel bir seri sürdürüyorlardı. Geçen hafta Las Palmas bu seriye son verdi. Villarreal'e baktığımızda Villarreal son sekiz mücadelesinde iki galibiyet, üç beraberlik, üç mağlubiyet aldı. Ancak arkadaşlar form grafiğinde şuna dikkat etmenizi istiyorum. Villarreal'in oynadığı maçların sekiz maçın yedisinde iki takım da gol atmış.
Karşılıklı gol olmuş. İki takım da gol atmış. Ben bugün de arkadaşlar bu maçın tam bir böyle karşılıklı gol mücadelesi olacağını düşünüyorum. Villarreal üst sıralara tırmanmak isteyecektir. Artık bir form yakalamak isteyecektir. Atletico Madrid ise evinde Villarreal karşı boş geçmeyecektir. O yüzden arkadaşlar ben bu maçta bir altmış bir orandan karşılıklı gol var denemesi yapacağım. Skor tercihi olarak da arkadaşlar bu maçta iki bir Atletico Madrid galibiyeti ya da iki ikilik bir skor bekliyorum. O yüzden dediğim gibi sadece karşılıklı gol var alıp kenara çekileceğim maçlardan bir tanesidir. Sizler de aklınıza yatarsa bu maçı böyle değerlendirebilirsiniz. Bir diğer maçımız için Fransa'ya gidiyoruz. Lille evinde Toulouse'u ağırlıyor. İki takımın puan durumuna baktığımızda Lille on bir maçta topladığı on dokuz puanla beşinci sırada yer alıyor. Deplasman ekibi Toulouse ise on bir maçta topladığı on bir puanla ligde on dördüncü sırada yer alıyor. İki takımın form durumuna baktığımızda Lille son sekiz maçında dört galibiyet, üç beraberlik, bir mağlubiyet elde etti. Toulouse ise arkadaşlar son sekiz mücadelesinde sadece bir galibiyet alabildi, dört beraberliği, üç tane de mağlubiyeti bulunuyor. Bu maçın favorisi zaten ağır bir şekilde Lille. O yüzden arkadaşlar Lille bir de evinde oynuyor, taraftarının önünde oynuyor. Üst sıralardaki takibini sürdürmek isteyecektir diye düşünüyorum ben Lille'in. Toulouse arkadaşlar bu senenin kötü takımlarından birisi. Artık bunu kabul etmemiz gerek. Gerçekten çok kötüler. Burada ben favori olan Lille'in hata yapmayacağını düşünüyorum. Maçı kazanacağını düşünüyorum. O yüzden burada maç sonucu bir, bir kırk sekiz oranı var. İsteyen değerlendirebilirler. Bu maç için de sizler için bir uyarı yapmak istiyorum arkadaşlar. Bu maçta şuna dikkat çekmenizi isterim. Lille'in form grafiğine bir geri dönelim. Şöyle sizlere de ekrana vereyim. Sizler de bir bakın. Lille'in form grafiğinde arkadaşlar son sekiz maçının altı tanesinin iki buçuk altta kaldığını görüyoruz. Gerçekten Lille kazansa da o maç bir şekilde üste gitmiyor. Son sekiz maçında bunu görüyoruz. O yüzden burada ben yine üç golün çıkacağını pek sanmıyorum. Bu maçta iki buçuk alt isteyenler bir doksan sekiz orandan değerlendirilebilir. iki buçuk alt almak da zorunda değilsiniz arkadaşlar. Bu maçın ana tercih bir kırk sekiz orandan maç sonucu bir. İsteyenler iki buçuk alt değerlendirebilirler. bir doksan sekiz zaten yüksek bir oran iki buçuk alt için. Yani benim demek istediğim burada eğer kuponunuza Lille Toulouse maçının iki buçuk üstünü koymak istiyorsanız koymayın. iki buçuk alt koyun demiyorum. Üstü koymayın. iki buçuk üstü çıkarın arkadaşlar. iki buçuk üstü için bu maç bence uygun bir maç değil. Ha belki maçta beş tane, yedi tane, on tane, yirmi tane gol çıkacak, onu bilemezsin. Ama Ben bu maçı iki buçuk üst olarak değerlendirmeyeceğim. iki buçuk üstten sizlerin de uzak durmasını istiyorum. Bu maçı dikkat edin arkadaşlar. Maçın skoru ne olur derseniz maçın ben iki sıfır ya da bir sıfır Lille tarafında sonuçlanacağını düşünüyorum. İsteyenler de bunu böyle değerlendirebilirler. Ben bu maçı böyle değerlendirdim. Aklınıza yatarsa sizler de değerlendirebilirsiniz. Evet, geçelim son maçımıza arkadaşlar. Son maçımızda Arouca Braga mücadelesi. İki takımın puan durumuna baktığımızda Braga on maçta topladığı yirmi puanla dördüncü sırada yer alıyor. Arouca ise ligin dibini boylamış durumda. on maçta sadece altı puan toplayabildiler. İki takımın son maçlarına baktığımızda Braga'nın son sekiz maçında beş galibiyet aldığını, iki beraberlik ve bir mağlubiyet aldığını görüyoruz. Braga son sekiz maçında formda bir takım. Son haftalarda da kaybetmeyen bir takım. Ev sahibi ekip Arouca'ya baktığımızda ise sekiz maçta altı mağlubiyet almışlar. iki tane de beraberlikleri bulunuyor. Arouca'nın da son altı maçında da kaybeden bir Arouca görüyoruz arkadaşlar. Ben burada sizlere bir uyarı yapmak istiyorum arkadaşlar. İki takımın zaten form grafiğini gördünüz. Braga çok formda, Arouca zaten son altı maçını kaybetmiş, ligin de sonuncusu. on maçta altı puan toplamışlar. Arkadaşlar bu maçta normalde benim sistemlerim üç sistemimde maç sonucu iki. Yani gollü bir Braga galibiyeti yönünde bana gönderim yaptılar. Ancak ben baktığımda arkadaşlar, yani hani bazen kendi fikriniz bazen sizi uyarır ya arkadaşlar, aynı o şekilde. Ben burada Braga'nın nedense nedense kazanabileceğini düşünmüyorum ya. Burada bence Braga'ya açılan oran gerçekten fazla. Sanki bu oran gel bana oyna da bir yat dermiş gibi. Yani Braga galibiyetine çekmek istiyorlar gibi geldi bana. Ben Braga galibiyeti almayacağım. Sizleri de bu konuda uyarmak istedim. Yani dördüncü sıradaki Braga'nın ligin sonuncusu Arouca'ya karşı son altı maçında kaybetmiş bir Arouca'ya karşı yani bir kırk sekiz bir oran gerçekten benim için çok fazla bir oran. Hak etmeyen bir oran. Bu oranın bir yirmi bir otuz arası olması gerekirdi. O bile fazla aslında ama yani burada bir kırk sekiz vermek bence bu maçın patlama imkanının olduğunu göstergesi. Ben bu maçta dediğim gibi arkadaşlar M S iki almayacağım. Sizler de bu maç için Braga galibiyeti oynamayı düşünüyorsanız oynamayın diyeyim ve maçlarımızı bu şekilde tamamlayalım. Evet arkadaşlar, maçlarımız bu şekildeydi. Bazı maçlar hakkında sizleri uyardık. Bazıları için tercihlerimizi sunduk. Skor tahminlerimizi sunduk. Korner tahminleri için Telegram kanalımıza mutlaka ama mutlaka katılın. Telegram kanalımızın linki yorum kısmında ve açıklama kısmında olacak. Canlılar için Fenerbahçe'nin, Beşiktaş'ın ve kalan maçlar için de Telegram kanalımıza katılın arkadaşlar.
Ücret talep etmiyoruz zaten, ücretsiz yapıyoruz. Arkadaşlar gerçekten işin arka yüzünde çok fazla verilen bir emek var. Gerçekten bir video için dört saat beş saat maç çıkartıyorsun, maçların görselini hazırlıyorsun, videonun görselini hazırlıyorsun, sonra videoyu çekiyorsun ve e, seste bozulan yerleri düzeltiyorsun. Gerçekten çok uğraş verici, çok emek verici bir şey oluyor bizler için. Bizler de çok yoruluyoruz ve bunu ücret talep etmeden yapıyoruz. Sizlerden tek isteğimiz videomuzu beğenmeniz, Telegram kanalımıza gelmeniz, Telegram'da bizlere emoji bırakmanız, yorum yapmanız, videomuza yorum yapmanız, kanalımıza abone olmanız arkadaşlar. Kısacası bize sosyal medyada destek vermeniz. Sadece biz bunları istiyoruz. Ücret talep etmiyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar, hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videomuza da beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Şansımız bol olsun.